İşte o Arda Kural'ın dramını ekibimiz yerinde görmek için Büyükçekmece sahilinde yaşadığı yere gitti.
Bu kameraların buraya gelmesinin bir anlamı yok. Yani çünkü televizyon bitti, bıraktım yani. Yani Türk bir Türk starı olarak söylüyorum, bıraktım. İstemiyorum, o camiayı sevmedim. Yönetmen Mustafa Altıoklar'ı sevmedim. İşte birlikte çalıştığım insanları sevmedim. Kişiliklerini, karakterlerini sevmedim yani.
Hayat mücadelesi verdiği plastik bir şezlong dışında hiçbir şey yoktu.
Şezlong kiralayan biriyle konuşuyormuş gibi konuşman gerekiyor şu anda. Ee, çünkü durumumu
Kaldığı evden maddi sıkıntılar yüzünden çıkartılan ve etrafı rahatsız ettiği gerekçesiyle komşularının şikayet ettiği Arda Kural'ı en yakın arkadaşının annesi anlattı.
Tabii tabii hastanede yatıyor çocuk.
Son durumu nasıldı?
So, iyiydi, biz de çok iyiydik evet. Biz onunla dolaşıyorduk, geziyorduk, muhabbet, sohbet falan. Hatta fotoğraflar bile var bizde.
Arda Kural'ın bu hale gelme sebebi olaraksa annesini işaret etti.
Annesinin yüzünden diyorlar, bilmiyorum. O da öyle. Zaten hep annesini kaçıyordu. Annesinin yüzünden. Hep ondan kaçıyor. Gel, gel, geliyor, geliyordu buralar. O da hep ondan kaçıyordu devamlı.
söylüyorum.
Peki annen nerede kalıyor şu anda?
Onu da bilmiyorum. Onlar da evden çıktı. Biz de aramızda bir tartışma yaşadık. Onlarla konuşmuyorum. Ben de evden ayrıldım.
İddialar bununla da bitmedi. Muhabirimize konuşmak istemeyen vatandaşlar kamera ışıkları kapanınca Arda Kural hakkındaki iddiaları şöyle sıraladı. Arda Kural'ın arkadaşlarıyla konuşurken birdenbire kendini kumların içine atıp yuvarlandığı, hatta anlatılanlara göre sahilde topladığı çakıl taşlarını değerli taş diye bir çantaya koyup kuyumculara satmaya çalıştığı iddia edildi. Yakın çevresinin anlattığı bir diğer bomba iddia ise Arda Kural'ın madde bağımlısı olduğu, hafızasının bu yüzden yerinde olmadığı, dudaklarının ve ağzının yara bere içinde olduğu öne sürüldü. Bu iddialar konuşulurken ekibimiz birdenbire ortadan kaybolan Arda Kural'ın nerede olduğuyla ilgili araştırması sonuç buldu. Arda Kural'ı yaşadığı yerden alıp götüren o gizemli kadının yerli DiCaprio'yu psikolojik destek ve madde bağımlılığından kurtulması için özel bir kliniğe yatırdığı anlaşıldı. Bir zamanlar genç kızların rüyalarını süsleyen Arda Kural'ın başarılı kariyerine ve hayatına bir an önce dönmesi en büyük dileğimiz.